Ve bir parantezde ben Victor Osimhen'i açmak istiyorum. Hı hı. Bazen oyuncular, bazen değil çoğu zaman takımların lideri olacağı zaman bazı spesifik maçlar olur. Mesela Julian Alvarez hafta sonu Atletico Madrid'in lideri oldu.
Kesinlikle.
Artık o takım Julian Alvarez'in takımı. İşte Osimhen geçen sezon şampiyonluğun en büyük faktörü. Çok büyük, yüce bir performans, görkemli bir performans. Ama Osimhen'i Galatasaray'ın lideri yapacak maç henüz oynanmadı. Henüz Osimhen bu takımın lideri e, ve o hükmedecek bu takıma maçı henüz oynanmadı. Şimdi Icardi'nin mesela Başakşehir maçı biraz o maçtı. O zaman Avrupa yoktu. Ve on üçüncü bitiren bir takım için o Başakşehir deplasmanı önemli maçtı. Bugün bakınca o maçta Liverpool aynı mı diyorsun ama evet yedi sıfırlık maç.
yedi sıfırlık maçı.
Ee, orada liderliğini kabul ettirmişti yarattığı farkla. Şimdi Osimhen için bu maç gelmedi. O, o açıdan çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum ben Osimhen'in açısından. Ee, zaten Osimhen'i kırk milyon euroyu reddedip yirmi, yirmi bir milyon euroya imza atarkenki motivasyonlarından bir tanesi de bu maçları oynamaktı. Yani yoksa zaten Osimhen Suudi Arabistan'a da gidebilirdi. Tabii ki İstanbul'da yaşama faktörü de vardı bu işin içerisinde, kabul. Ama Suudi Arabistan'a da gidebilirdi. Şampiyonlar Ligi onun için özel bir arena. Ki bir gol daha attığı takdirde de en golcü Nijeryalı futbolcu olacakmış Şampiyonlar Ligi tarihindeki on golle. Ee, öyle bir özel motivasyon da olabilir. Ama bugün Osimhen için bir fırsat var. <coughs> Liderliğini kabul ettirme ve Galatasaray'ın lideri olma fırsatı var.